Meksika'daki Chihuahuan Çölü'nün tam ortasında ölüme meydan okuyan bir bitki var. Diriliş bitkisi veya Selaginella lepidophylla olarak bilinen bu olağanüstü tür, tamamen kurumuş bir halde yıllarca hayatta kalabilir ve su aldıktan birkaç saat sonra yeniden canlanabilir. Kuraklık sırasında sıkı kahverengi bir top haline gelerek nemi korumak için yüzey alanını önemli ölçüde küçültür. Bu uyku halinde cansız, kırılgan, gri ve hareketsiz görünür. Ancak suya değdiği anda açılıp yeşile dönerek neredeyse anında fotosentezi ve büyümeyi yeniden başlatır. Bu dönüşüm anhidrobiyoz adı verilen bir hayatta kalma mekanizması sayesinde mümkün olur. Diriliş bitkisi aşırı susuzluk sırasında hücrelerini ve zarlarını stabilize eden trehaloz gibi koruyucu şekerler ve özel proteinler üretir. Bu bileşikler bitkinin neredeyse tüm metabolik aktivitesini hasar görmeden durdurmasını ve koşullar iyileşene kadar kendisini askıya alınmış bir animasyon durumuna sokmasını sağlar. Diriliş bitkisi hayata geri dönme yeteneği bilim insanlarını büyülemiştir.